Türkiye gazın gazla rekabet ettiği, bölgesinde referans fiyat oluşumunun sağlandığı bir ülke haline dönüşüyor.
Yatırımlar meyvesini vermeye başladı. Türkiye enerji alanında atılım yaptı. Bu başarı birçok ülkenin dikkatini çekti. Şimdi en büyük hedef enerjide ticaret merkezine dönüşmek. Enerjide bağımsızlık ateşi Karadeniz gazının karaya ulaştırılmasıyla yakıldı.
Karadeniz doğal gazını ateşliyoruz ve milletimiz artık kendi gazını inşallah bundan sonra kullanmaya başlıyor. Bu başarının gururu milletimizin tamamına aittir.
Sakarya gaz sahasında çalışmalar hiç durmadı. Bir yılda üretim kapasitesi her geçen gün daha da artırıldı.
Doğalgaz üretimimiz e, bu hafta itibariyle yeni bir rekora ulaştı ve biz şu anda Sakarya gaz sahasından beş milyon metreküp günde doğalgaz üretiyoruz.
Türkiye yalnız doğalgazda değil, petrolde de önemli başarılara imza attı. Terörle mücadelenin etkin yürütülmesiyle birlikte Gabar artık petrolün başkenti unvanıyla bölgenin enerji üssü olma hedefine büyük katkı sağlıyor.
Bugünkü rakam kırk iki bin beş yüz varil. Saha gelişiyor. doksan beş kuyu ve yüz bin varil hedefi var. Çok iddialı bir hedef.
Öyle mi?
Çok kısa bir sürede buna ulaşmaya çalışıyoruz.
Ve Türkiye'nin altmış yıllık hayali Akkuyu Nükleer Santrali. Santralde ilk reaktörün bir yıl içinde devreye alınması planlanıyor.
Türkiye'yi dünyada nükleer enerjiyi işleyen ve kullanabilen sınırlı sayıdaki ülkeler arasına dahil etmiş olacağız. Biz nükleer enerjiyi ülkemize kazandırmakta kararlıyız.
Türkiye yenilenebilir enerji alanında da adını devler arasına yazdırdı.
Yenilenebilir de Türkiye bugün itibariyle dünyada on birinci sıradayız. Avrupa'da beşinci sıradayız.
Enerji alanında yapılan en önemli yatırımlardan biri de depolama tesisleri oldu. Türkiye bu alandaki çalışmalarla enerji tedarikinde yaşanacak sorunları adeta bertaraf etti.
Türkiye e, yaklaşık beş nokta sekiz milyar metreküp gazını depoluyor. iki bin yirmi sekiz yılına geldiğimizde Türkiye kullandığı doğalgazın, yıllık kullandığı doğalgazın yüzde yirmisini depolar hale gelecek.
Öte yandan Türkiye, Bulgaristan, Macaristan, Romanya ve Moldova ile peş peşe gaz ihracatı anlaşmaları yapıldı. Bu kapsamda bir yılda Bulgaristan'a satılan gaz miktarı bir buçuk milyar metreküpe, Macaristan'a ise iki yüz yetmiş beş milyon metreküpe ulaşacak. Romanya'ya gaz ihracı günlük dört milyon, Moldova'ya ise iki milyon metreküp olacak.